Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni ve muhteşem kamera arkası görüntüler paylaşacağız. Büyük bir izleyici kitlesi oluşturan, herkesin beğenisini toplayan oyuncu Sıla Türkoğlu, muhteşem güzelliği, pürüzsüz güzelliği, göz alıcı paylaşımıyla sizler için kanalımda. Oyuncudan gelen muhteşem görüntülerden hazırladığımız bu özel videonu sizlerle paylaşacağız. Pürüzsüz güzelliğiyle göz okşayan Sıla Türkoğlu, güzelliğinin sırrıyla ilgili verdiği röportajda bazı açıklamalarda bulundu. Oyuncu Sıla Türkoğlu aslında yüz bakımı için hiçbir şey yapmadığını söyledi. Doğal güzelliğe önem veren zümrüt gözlü oyuncumuz muhteşem paylaşımları, pürüzsüz güzelliği ve fit vücuduyla gündemde kalmayı her zaman başarıyor. Oyuncudan gelen yepyeni paylaşımlar ve yepyeni fotoğraflar, yeni haberler sizler için kanalımda olacak. Değerli izleyiciler, şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.